Tekrardan merhabalar, hoş geldiniz videoma. Bu aralar modum çok düştü. Genel olarak hayatta modum, verimim düştü. Kitap okuma anlamında da çok bir düşüş yaşadığım dönemdeyim şu an. Kitabı elime alıyorum ve 10 sayfa, 20 sayfa anca okuyorum. Yani hiç okuyamıyorum. Çok uykum geliyor kitabı ne zaman elime alsam. Bu aralar böyle bir modumun düştüğü zamanlardayım. Havalar da çok kötü. Bunun etkisi olduğunu da düşünüyorum. Sürekli bulutlu havalar. Artık içim sıkılıyor. Şimdi bugün güzel bir videoyla karşınıza geldim. Güzel konulardan, güzel kitaplardan bahsedeceğiz. Hem böyle benim için güzel kitaplardan bahsetmek motivasyonumu arttırsın. Hem de bugünkü konumuz böyle güzel Türk edebiyatımızın klasiklerinden olsun diye düşündüm ve Türk edebiyatımızın güzel klasik kitaplarından bahsedeceğim. İş Bankası yayınlarının klasiklerini baz alıyorum. Önereceğim klasik kitaplar da zaten İş Bankası yayınlarından olacak. Benim en sevdiğim dizilerden birisidir İş Bankası'nın Türk Edebiyatı Klasikleri dizisi. Aslında hepimiz kitap isimleri olarak da sadece bildiğimiz kitaplardan oluşuyor. Edebiyat derslerinde hepimiz aşinayızdır bu kitabın isimlerine. Az çok görmüşüzdür zaten. O zamanlarda, o dönemlerde hiç bu kitapları okumak, günün birinde okuyacağım aklıma gelmezdi açıkçası. Çok da ilgimi çekmiyordu. Ama o dönemlerde, yani benim <laughs> edebiyat derslerinde gördüğüm dönemlerde İş Bankası'nın böyle güzel bir dizisi yoktu ve o kitaplar gerçekten çok ağır bir Türkçe ile yazılmış ve yayımlanıyordu başka yayın evlerince. Ve zaten de genelde böyle pek bilinmeyen yayın evlerince yayınlanıyordu. Böyle Can Yayınları, İthaki, İş Bankası yayınları şu an günümüzdeki gibi böyle harıl harıl basmıyordu bu kitapları. Ve Türkçe yönden dediğim gibi gerçekten çok ağır bir Türkçe'ye sahiptiler. Mesela ben Halit Ziya Uşaklıgil'in Mai ve Siyah'ını günümüz Türkçesiyle okumaya çalışmıştım ve okuyamamıştım. Ve de hiçbir şey de anlamamıştım. Sanki <laughs> Arapça okuyormuşum gibi hiç anlaşılmaz bir dil olarak gelmişti bana. Neyse ki günümüzde yayın evleri buna çok rağbet ettiler ve çoğu yayın evinden şu an harıl harıl basılıyor, çıkıyor ve çok iyi yayın evlerince de zaten basılıyor. En az 5-6 tane çok iyi yayın evi bu kitapları günümüz Türkçesiyle basıyor. Ben genellikle buluyorsam, yani ilk bakacağım yer İş Bankası yayınları oluyor. Eğer okumak istediğim kitap orada varsa oradan alıyorum. Yoksa <laughs> çıkmasını bekliyorum. Eğer bekleyemeyeceğim, çok merak ettiğim bir kitapsa Can yayınları olabilir. Başka İthaki yayınlarına çok güvenmiyorum aslında bu Türkçe konusunda. İthaki bana şöyle geliyor.
Bilim kurgu romanları basabilir, macera romanları basabilir, başka romanlar basabilir. Yani genellikle yabancıdan Türkçe çevrilen romanları basabilir ama Türkçe romanları basamazmış gibi geliyor. Özellikle bizim bu eski Türkçe romanların sadeleştirilmesine güvenmiyorum açıkçası ben İthaki'ye. Belki de iyidir ama <laughs> bilmiyorum, içimde bir güvensizlik var İthaki'ye karşı. Bu yüzden ilk bakacağım yayın evleri genellikle İş Bankası, Can, belki Everest olabilir. Başka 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 şu an aklıma gelmiyor yayın evi ama genellikle böyle çok bilindik Yapı Kredi gibi yayın evlerine bakıyorum ilk önce. Varsa oradan alıyorum, yoksa da genellikle bekliyorum. Mesela Araba Sevdası kitabını çok merak ediyorum. Aşırı merak ediyorum. Ama İş Bankası'ndan şu an yok. Yapı Kredi'den de yok. Görebildiğim Can Yayınları'ndan ya da İthaki'den ya da ikisi de olabilir. Can ve İthaki de var sanırım. Ama işte bir umut İş Bankası'ndan basılır, yayınlanır diye bekliyorum. Bayağıdır da beklediğim bir kitap. Beklemedeyim şu an. Neyse ki elimde böyle okuyacağım İş Bankası'ndan Türk Edebiyatı klasikleri kitaplarından var da bu yüzden zaten diyorum ki Can Yayınlarından alsam da şu an hemen okuyamayacağım. O yüzden biraz daha bekleyeyim. Bir de seri olarak da böyle bir kısmını Can'dan al, bir kısmını İş Bankası'ndan al, bir kısmını Yapı Kredi'den al. Gerçekten karman çorman oluyor kitaplık. Bu durumu hiç sevmiyorum. Ben istiyorum ki böyle <laughs> kitaplar, atıyorum o dizi kitaplarsa sadece İş Bankası bassın, sadece Can Yayınları bassın. O Can Yayınları'nın da beyaz kapaklı klasiklerine çok bayılıyorum. Çok güzel duruyor kitaplıkta da. Oysa ki Hasan Ali Yücel klasikleri de çok güzel duruyor. Yapı Kredi de çok güzel duruyor. Böyle simsiyah kitaplıkta. Hepsinin görünüşünü ayrı beğeniyorum ama böyle bir dizi olduğunda biraz oradan biraz buradan hiç hoşuma gitmiyor. Mesela benim zaten Can Yayınları'ndan hiç Türk Edebiyatı klasiklerinden bir kitabım olmadı. Yapı Kredi Yayınları'nda Sabahattin Ali'lerim var sadece. Genellikle şeyden aldım. <laughs> İş Bankası'ndan aldım. Can Yayınları'ndan hiç tercih etmedim. İthaki'den de hiç tercih etmedim. Bu klasik anlamında, Türk Edebiyatı klasikleri anlamında. Bu yüzden İş Bankası'ndan devam etmeyi <laughs> bekliyorum. Basılmasını bekliyorum. Beklemedeyim. Neyse fazla konuştum. Şimdi kaç tane kitap seçtim?
5 tane kitap seçtim ama bir tane kitap elimde yok. Onu çok öncesinde okumuştum ve sahaftan alıp okumuştum. Yine okuduktan sonra da arkadaşlarıma verdim, ettim derken benden çok uzaklaşan bir kitap oldu. Geri de gelmedi tabii ki de. Zaten yayın evini bile hatırlamıyorum. Günün birinde umarım bu çok beğendiğim kitapları, mesela Zweig kitapları elimde yok şu an. Çünkü onu da zamanında yine böyle çok saçma yayın evlerinden almıştım. Böyle sevdiğim kitapları tamamlamayı düşünüyorum. Kitaplığımda olmasını istiyorum çünkü çok sevdiğim kitaplar bunlar. Günün birinde tamamlarım umudu taşıyorum içimde. Bu yüzden bir tane kitap yok elimde göstereceklerimden. Şuraya resmini koyacağım kitabın. Geri kalan 4 kitabım elimde. Ve şimdi başlayalım hemen artık daha fazla uzatmadan. Şöyle kitaplarıma baktım ama ilk önce elimde olmayan kitapla başlamak istiyorum. Kitabım Sergüzeşt. Lise yıllarında okumuştum yine o edebiyat derslerinde gördüğümüz yıllarda. Ve zaten de ödevdi o kitap bana. Sınıfta öğretmenimiz o edebiyat derslerinde gördüğümüz kitapları daha iyi öğrenebilmek adına o zamanlar böyle herkese dağıtarak kitapları okumamızı istemişti ve okuduğumuz kitabı da çıkıp tahtada okuduktan sonra anlatıyorduk. İşte şunu yazmış, bunu demiş, hani böyle özet şeklinde anlatıyorduk. Ve herkese rastgele böyle kitap vermişti. Bunu okuyun diye. Bana da Sergüzeşt gelmişti. İyi ki bir Sabahattin Ali falan gelmemiş. Sabahattin Ali'yi lise yılında okusaydım değerini şu an anlayamayabilirdim. İyi ki Sabahattin Ali denk gelmemiş diyorum yani. Bana Sergüzeşt denk gelmişti. Zaten kısa da bir kitaptı. 90 ya da 100 sayfa civarındaydı o zamanki aldığım kitapta. İş Bankası yayınlarında kaç sayfa hiçbir bilgim yok ama ince klasiklerden o da yine 150 sayfadır en fazla. Konusu çok güzel, bir aşk var içinde. Dilber karakteri var. Erkek karakterin adını unuttum. Okuyalı çok uzun yıllar oldu. Ama Dilber'i hiç unutmadım ne hikmetse. Dilber karakteri ve unuttuğum o <laughs> karakter üstünden iki aşık olarak ilerliyor. Dilber bir cariye, nasıl denir? Aslında köle yani. Cariyeler de bir çeşit köle. Her neyse, anladınız siz benim demek istediğimi. Dilber aslında o konağın, o evin bir kölesi yani cariyesi ve evin genç oğlu arasında başlayan bir aşkı konu alıyor. Kitabın ilerleyişi çok güzel, betimlemeleri çok güzel, anlatımı çok güzel, duyguları çok güzel, her şeyi çok güzel bir kitaptı. O zamanlar o kadar duygulanmıştım ki bu sergüzeşt, sergüzeşt macera demek. Şu anda bir duygulandım nedense. Çok duygulanmıştım.
Niye böyle oldu hiç anlamadım. Çok duygusal zamanlarımdayım. Neyse, çok fazla anlatmayayım bence ben. Çok güzel hisler geçmişti o zaman bana. Şu kitabı şu an bile hatırlarım. Ve dediğim gibi zaten alıp da koymak istiyorum kitaplığıma da. Çok güzel, çok sevdiğim bir kitaptı. Böyle o yüzden Türk Edebiyatı klasiklerine başlangıç olarak direkt o kitabı önermek istiyorum. Çünkü benim de aslında ilk ilk başladığım kitap Sergüzeşt. Bu yüzden size de bu kitabı öneriyorum. Ben genellikle deneyimlerimden yola çıkarak bu videoları çekiyorum. Yine deneyimlerimden yola çıkarak Sergüzeşt kitabını çok sevmiştim. Benim de okuduğum ilk Türk Edebiyatı klasiği anlamında ilk kitaptı. Size de gözüm kapalı öneriyorum. Çok seveceğinize eminim. Bu kadar. <laughs> Sıradaki kitabıma geçeyim. Sergüzeşt'i daha fazla anlatırsam ağlayacağım çünkü. Direkt şunu anlatmak istiyorum. Sabahattin Ali'den Kuyucaklı Yusuf kitabı bende Yapı Kredi yayınlarından basılmış şekli mevcut. Daha sonradan zaten yeni basılmaya başladı. Yeni dediğimde 2 sene falan. Bende bir 5 senedir falan olduğu için kitap yeni gibi geliyor yeni basımları. Kuyucaklı Yusuf kitabı ben telif bitmeden önce alıp okumaya başlamıştım. Artık telif bittikten sonra her yayın evince satılıyor zaten. Farklı edisyonları, farklı basımları var. Hatta böyle ciltli şomizli basımlarını bile gördüm. Neyse, Türk Edebiyatı klasiklerinden, özellikle klasiklerinden bahsederken Sabahattin Ali'den bahsetmemek olmaz. Dediğim gibi demin Sergüzeşt'le başladım demiştim. Sergüzeşt'ten sonra tabii ki de yıllar içinde okuduğum yine Türk Edebiyatı klasikleri anlamında Sabahattin Ali, özellikle de Kuyucaklı Yusuf yine benim Sergüzeşt'ten sonra okuduğum sonraki kitap. Benim Sabahattin Ali ile tanışmam aslında şöyle oldu. Ben Sabahattin Ali'nin kitaplarını lise yıllarında da biliyordum. Tabii ki o zamanlar fiyatları biraz daha pahalıydı. Telif kalkmamıştı ve normal telifli fiyatından satılıyordu. O zaman da ben Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'sını görüyordum ve o zaman da çok merak ediyordum. Fakat almaya sıra gelmemişti ve ben bir gün D&R'a gitmiştim. Puzzle alacaktım. Öyle puzzle'lara falan bakıyordum. Ondan sonra bir tane reyon yapmışlar. Yılbaşına yakın bir zamandı. Kitapları indirime koymuşlar ve inanmazsınız. <laughs> Sabahattin Ali'nin kitapları böyle Kuyucaklı Yusuf bir yerde, İçimizdeki Şeytan bir yerde, Kürk Mantolu Madonna bir yerde kitapları indirime koymuşlar. Ondan sonra tabii ki de ben bildiğim bir yazar. Öyle kitaplara da bir göz attım. Ondan sonra Sabahattin Ali'nin kitaplarına göz attım. Önünün arkasını falan okudum.
Dedim ya alayım dedim. Zaten sınavlarım falan da yeni bitmişti. Bayağıdır kitap okumadığımı fark ettim. Dedim zaten şu an yapacak bir şeyim de yok. Alayım ne güzel kitap okurum diye düşündüm ve aldım ben. Kuyucaklı Yusuf'u, Kürk Mantolu Madonna'yı ve İçimizdeki Şeytan 3 kitabı da aldım ve o gün D&R'dan çıktım. Gelir gelmez direkt Kuyucaklı Yusuf'a başladım ve ertesi gün bitirdim. O kadar sardı ki kitap beni. Hiç elimden bırakmadan sadece yani yemek yemek için, lavaboya gitmek için ve uyumak için bıraktım. Hatta uyumak için bile çok geç saatlerde bıraktım kitabı. Başka hiçbir şey yapmadan o günümü geçirdim ben. Gece de bayağı merak ederek yine kitabı okudum ve geç saatte yattım. Hatta bitirmiş miydim? Sabah kalkınca mı bitirdim? Tam net hatırlayamasam da sayılı saatler içinde ben bu kitabı bitirdim. Kitap çok güzeldi. Kitap bir tane çocuğun aslında eşkıya olma yolundaki ve yaşadıklarını, haksızlıkları, aşkını, sevdasını, her şeyini anlatan bir kitap. Sonu nasıl bitiyor? Bence sonu dramatik ve ağlatıcı bir şekilde bitiyor diyebilirim. Zaten Sabahattin Ali'yi biliyorsunuz, hiç bir şey söylemeye bile gerek yok. Yine demin dediğim gibi deneyimlerimden yola çıkarak anlattığım için hem de gerçekten Sabahattin Ali klasikler anlamında olmazsa olmaz olduğu için ben bu kitabı koydum. Özellikle bu kitabını koydum. Çünkü Sergüzeşt'ten sonra ben de Kuyucaklı Yusuf'la başladım Sabahattin Ali'ye. Ve de sizin de bu kitapla başlamanızı isterim. Bu yüzden Kuyucaklı Yusuf kitabımı koydum ikinci kitap olarak. Güzel bir kitap, güzel bir öneri olduğunu düşünüyorum. Sonraki kitaplarım İş Bankası yayınlarından tabii ki de Fatma Aliye Hanım'dan Refet kitabını yine önermeye layık gördüm bu başlangıç aşamasında. Başlangıç aşaması dediğimde aslında eski Türk Edebiyatı'nın biraz daha farklı bir atmosferi var. Şimdi günümüz Türk Edebiyatı ya da 1950'lerden sonraki Türk Edebiyatı biraz daha yalınlaşmaya başlıyor. Türk Edebiyatı klasikleri dediğimiz 1800'ler ile 1900'ler başlarında Türk Edebiyatımızın, yani Türkçenin de daha değişik olduğu, cümlelerin daha değişik kurulduğu, olayların da değişik anlatıldığı aslında şöyle bir şey. Cumhuriyet kurulduktan sonra ki Türk Edebiyatı'yla Cumhuriyet kurulmadan önceki Türk Edebiyatı çok fark ediyor. Her şey fark ediyor. Konular fark ediyor, kurgular fark ediyor, düşünceler fark ediyor. Bu yüzden Türk Edebiyatı klasikleri nasıl desem Bir tık alışmak gerekiyor aslında. Mesela ilk defa bir Türk Edebiyatı klasiği okuduğunuzda biraz değişik gelebilir. Çünkü cümleler değişik. Özellikle İş Bankası yayınları Türkçeleştiriyor. Bu yüzden çok fazla bir fark yok aslında okurken. Böyle birkaç kelime de oluyor ve onların da altına zaten açıklaması yapılıyor. Ama sadeleştirilmemiş bir metin alacak olursanız elinize çok çok farklı olduğunu göreceksiniz. Bu yüzden başlangıç aşaması dediğim aslında biraz daha edebiyatımıza güzel eserlerle göz atmak diyebilirim. Çünkü bir şeyi sevdiğinizde bırakmazsınız, ilginizi çektiğinde bırakmazsınız, devam edersiniz. Bu yüzden sizlere olabildiğince güzel kitaplar önermeye çalışıyorum. Şimdi Refet kitabı. Refet ayakları üstünde durmaya çalışan bir kızcağız. Fakir doğmuş, fakir gidiyor. Fakat okuyarak kaderini değiştirebileceğini düşünüyor. Her şeye karşın okuluna gidip okumak tek gayesi budur. Fatma Aliye zaten döneminde de kadınları savunmuş, kadınların kendi ayakları üstünde durmasını, kadınların okumasını, kadınların kendi başına bir şeyler yapabilmesini desteklemiş olan bir kadın ve romanlarında da bunu yansıtan hikayeler, romanlar yazmış hep. Refet de bunun en güzel örneklerinden biri. Refet de bunun en güzel örneklerinden biri. Bir kadının ayakta durabilme çabası. Burada tabii ki de çocukluktan itibaren başlıyor Refet'in ayakta durabilme çabası. Sadece bir annesi var ve bir de Refet var. İki kişiler. Buna rağmen, hani kadın başlarına rağmen ayakta durmaya ve bir şekilde Refet okumaya, okuluna devam edip işte bir meslek sahibi olup annesiyle beraber güzel günler görebileceğine dair inancını sürekli muhafaza ederek hayatına devam etmeye çalışıyor. Anlatabileceğim budur. Zaten başka daha da fazla bir şey söyleyemem. Kitap hep bunun üstüne ilerliyor. Yer yer üzüleceğiniz çok fazla durum oluyor. Biraz dramatikleşiyor olay da. Güzel, sizi tatmin edecek, seveceğiniz, bu Türk edebiyatı yolunda hoşunuza gidebilecek bir eser olduğunu düşünüyorum. Refet. Ben bu kitabı okumadan önce çok önyargılıydım Refet'e. Yani Refet <laughs> bilmiyorum, hiç hoşuma gidebilecekmiş gibi durmuyordu. Sonradan bu Türk edebiyatı klasikleri için bir alışveriş yaptım. Bir toplu 7-8 kitap aldım. Ve Refet'i de aldım. Dedim yani herkes okuyorsa herhalde güzeldir diye düşündüm. Ve gerçekten de hani güzel, bayağı güzel kitaplar arasında. Yani şu an okuduklarım arasında bir sıralamaya soksam ilk ona kesin girer. Daha da fazla okumak istiyorum o Türk Edebiyatı klasiklerinden. Güzel yani kitaplar hem uygun, gerçekten çok uygun satılıyor piyasaya göre. Yani normal bir kitap fiyatına göre çok uygun.
Hem yani güzel kitaplar var aralarında. Daha da fazla okumayı düşünüyorum. Ve devam edelim sonraki kitabımıza. Amakı Hayal. Amakı Hayal edebiyatımızda yazılmış ilk felsefi içerikli roman diyebilirim. Şöyle bir bakayım hemen arkasına. Önemli bir şey var mı paylaşabileceğim diye bakıyorum. Arkasında diyor ki, Doğu ve Batı felsefesi, tasavvuf, mitoloji ve dinler tarihi üzerine kurduğu bu gerçeküstü romanı izlemek düşüyor. Amakı Hayal benim çok sevdiğim yine Türk Edebiyatı kitapları arasında. İçinde Aynalı Baba diye bir karakterimiz var ve yer yer hayal, yer yer gerçeküstü bölümler olarak kitap ilerliyor. Sanki böyle Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü tadında bir keyif aldım kitaptan. Biraz o kitabı anımsattı. Nedense. Çünkü o kitapta da böyle okurken sanki burası hayal mi dediğim yerler olmuştu. Bu kitapta da zaten gidişat öyle bir gidişat var. Her şey iç içe geçmiş. Güzel bir kurgusu, güzel bir olay örgüsü var. Benim çok sevdiğim kitaplar arasında. Hani böyle nasıl desem, klasikleşmiş konular, aşk gibi konular okumak istemiyorsanız bu kitap gerçekten çok farklı hissedeceğiniz bir kitap. Bu yüzden yine Türk klasiklerine başlangıç aşamasında bunu öneriyorum ki bizim kitaplarımızda, bizim edebiyatımızda böyle güzel kitaplar olduğunu görün istiyorum. Yani daha ne diyeyim? Çok güzel bir kitap. Ve son kitabım. Bu kitabı da gerçekten böyle her yerde gösteriyormuşum gibi hissediyorum. Bir tık rahatsız olmaya başladım ama bu kitabı gerçekten çok seviyorum. Ve Türk Edebiyatı klasikleri arasında da hani başlangıçta da okuyun, ortada okuyun, sonra da okuyun, severek de okuyun, her türlü okuyun dediğim bir kitap. Zavallı Necdet. Çok seviyorum bu kitabı ya. Ben bu kitabı okurken böyle aşkla okuyor gibi değilim ama kitabı okuduktan sonra kitaba bir çarpıldım, kitaba vuruldum. Güzel bir kitap. Aslında okurken kitapta bir yere kadar Necdet'e sinir oldum. Bir yerden sonra da Necdet'e gerçekten acıyarak okudum. Hani gerçekten zavallı Necdet dedim oralarda. Kitap çok güzel bir kitap. Okumanızı gerçekten çok öneriyorum. Çok sevdiğim bir kitap. Konusu bir yasak aşk var. Ama ne kadar klişeleşmiş bir konu olarak bakarsanız bakın, Kitap klişe bir kitap değil bence kesinlikle. Farklı olan kısımlar var. Yani kitabı bitirdiğinizde farklı bir kitap okumuşum hissi veriyor. Ben de öyle oldu. Hani ne kadar benzer olan konuları okumuş olsam da mesela Aşk-ı Memnu'yu okumuştum. O da biliyorsunuz bir yasak aşk. Ama bu kitap bir farklıydı. Gerçekten bir farklı olan kısmı var. O sizi yakalıyor. Şimdi kitabın arkasına baktım da 1902'de İkdam gazetesine tefrika edilmiş. 1920'de yapılan 3. baskısında da 14.000 rakamına ulaşmış. Dönemin en çok okunan eserlerinden biri olmuştur. Yani bu bile bir merak etmeye bir sebep aslında. Yani dönemin en çok okunan eserlerinden, kitaplarından biri Zavallı Necdet ve İş Bankası basmasaydı ben bu kitabı gerçekten bulabileceğimi, bu kitapla tanışabileceğimi ummuyorum. Gerçekten İş Bankası iyi ki basmış. Saffet Nezihi'nin başka kitapları var mı? Hiçbir fikrim yok. Varsa umarım o kitapları da İş Bankası tarafından basılır. Yazarın kaleminin de çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilk romanı sanırım, bir bakayım arkadan yine. Ya ilk romanı mı %100 emin değilim ama arkasında ilk evladım olarak nitelemiş Saffet Nezihi. Yani ilk kitabı mı değil mi şimdi onu %100 söyleyemeyeceğim. Meğer ilk kitabıysa gerçekten kalemi aşırı güçlü. İlk kitabı değilse de yine de kalemi güzel. Diğer başka kitapları var mı onları da çok merak ediyorum. Çok güzel bir kitap olduğunu tekrardan söylüyorum. Bunu da okumanızı aşırı tavsiye ederim. Aslında Türk klasiklerine başlayın başlamayın. Bu videoyu gördüyseniz bu kitapları her türlü okumanızı tavsiye ederim. Klasiklere başlangıç, orta, zor diye bir seri yapıyorum. Ondan sonra dedim ki Türk Edebiyatı klasiklerine de böyle bir video çekebilirim. Neden çekmiyorum diye düşündüm ve çektim yani. <laughs> Aslında Türk Edebiyatı'nı okuyun okumayın. Belki de çok okuyorsunuz. Ama sadece bu kitapları okumadınız. Yani her türlü aslında ben bu kitapları size önerebilirim. Tavsiye edebilirim. Sadece aklıma video çekerken, video yaparken dedim ki Türk Edebiyatı klasiklerine de bir video yapayım. Oradan esinlendim tamamen. Aslında bu kitaplar her türlü önermek istediğim kitaplar. Ama tabii ki de kitapları seçerken şöyle de düşündüm. Yani bu Türk Edebiyatı klasiklerine başlıyorsunuz, okumaya başlıyorsunuz. Hiç alışık olmadığınız bir tarz. Tabii ki de ilk başlarken her şey insana bir alışık olmadığı tarz geliyor, bir zor geliyor, bir farklı geliyor, bir zorlanıyorsunuz ufak.
Bu yüzden hani düşünerek seçtim tabii ki de ben bu kitapları. Mesela dedim ki Amakı Hayal koyayım. Farklı bir konu, Türk edebiyatımızın da yine aşk dışında güzel konular üstüne yazıldığını görün istedim. Refet'i koydum. Konunun sürükleyiciliği, yine Fatma Aliye'nin güzel fikirleri ve Türk edebiyatımızda bir şöyle bir şey var ya. Hani gerçekten klişeleşmiş bir konu olabilir. Belki farklı olabilir ama bilmiyorum. Kitapların öyle bir duygusu oluyor ki yani yer yer öyle bir dram hissediyorsunuz. Yine Refet'te de öyleydi. Hani normal seyrinde giderken birden bir dram söz konusu. Yine tekrardan bir toparlanış, tekrardan bir dram. Bence öyle gidiyor Refet kitabı. Ondan sonra Zavallı Necdet'i koydum. Gerçekten hani aşk kitabı nasıl olurmuş görün diye. Ondan sonra yine Sabahattin Ali'mizden Kuyucaklı Yusuf koydum. Olmazsa olmaz bir eser diye düşündüm. Böyle tabii ki de düşünerek seçmece eserler koymaya çalıştım videonun amacına uygun bir şekilde. Güzel kitaplar önerdiğimi düşünüyorum. Okuduysanız okumadıysanız her türlü yorumlarınızı esirgemeyin. Böyle güzel bir video oldu. Beni takip ederseniz, videoyu <laughs> beğenirseniz sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kitaplarla kalın.